Mesela ne dedi? Sergen Yalçın ilk açıklamalara baktığımız zaman Rafa Silva, Silva geldiğimde gitmek istedi dedi. Bak, geldiğimde gitmek istedi dedi. Serdal Adalı da diyor ki ta önceden itibaren bir gitmek istemiş olduğu yönünde haberler vardı, işte Haziran'dan beri gitmek istiyor vesaire. Böyle bir durum yok dedi. Yani ta önceden beri gitmek istemiyormuş. Sergen Yalçın geldiğinden, yani problemin ana kaynaklı sebebinin Sergen Yalçın olduğu burada aşikar. Sergen Yalçın geldiği dönemde gitmek istemiş. Olay bundan ibaret. Yani çok fazla böyle irdelemeye gerek yok. Sergen Yalçın'la konuşmayan bir futbolcu var. Serdal Adalı ile konuşan bir futbolcu var. Serdal Adalı ne dedi? Açıklamalarını dinledik. üç dört saat dedi, biz de oturuyoruz dedi. Konuşuyoruz dedi. Benle bir sıkıntı yok ama Sergen'le mesela konuşmuyor. Demek ki problemin kaynağı Sergen'miş. Bu adam Benfica'da çalıştı. Ole ile çalıştı. Gio ile çalıştı. Herhangi bir sıkıntı olmadı da sadece seninle çalıştığında sıkıntı oluyor. Demek ki senin Tuğba Hacı Bayram Osmanoğlu'nun sana sorduğu soruyu cevap vermedin. Kaçamak cevap verdin ama demek ki o sorunun cevabı buymuş. Demek ki neymiş? Senin ekolde yapmış olduğun açıklama Rafa'nın kulağına gitmiş. Bu da Rafa'nın zoruna gitmiş. Rafa'nın zoruna gitmesinden dolayı da ister istemez e ne olmuş? Bu futbolcu sen geldiğin andan itibaren rahatsız olmuş ve futbolu bırakmak istiyorum, gitmek istemiyorum söyleminde bulunmuş. Bak her defasında yine söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Her ne olursa olsun Rafa Silva eğer gitmek istiyorsa yolu baktıysa açık olsun. Yani Fener'e gideceğim, işte Galatasaray'a gideceğim. Yani Hindistan'da bir şehir var, oraya kadar bile gidebilir. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. O şehrin ismini şimdi burada söylemeyeceğim. Oraya kadar bile yolu var, gidebilir. Kalsın elini eteğini öpelim, böyle bir durum söz konusu değil. Beşiktaş çok büyük bir camiadır. Rafa gider, Ali gelir, Ali gider, Veli gider, Veli gider, Ali gelir. Yani bu takımdan Quaresma gitti. Bilmem kimler gitti geldi. Biz elini eteğini öpmedik. Ben Rafa'ya dokunmayın, Rafa'yı idare edin diye bir söylemde bulundum dedi Sergen Hoca. Hepsini teker teker not aldım. E, Rafa Silva'ya dokunmayın, Rafa Silva'yı idare edin. İşte bu iş işten geçtikten sonra sen adamı yetmişinci dakikada oyundan çıkartacaksın. Bilmem kaçıncı dakikada oyundan çıkartacaksın. Takımın en iyi oynayan futbolcusunu Kasımpaşa maçı öncesinde Rafa'yı kötüleyeceksiniz. Hakan Gündoğar'ın çıkacak konuşacak sağda solda. O çıkacak konuşacak, bu çıkacak konuşacak. Kötü performans sergiliyor diyeceksiniz. Basının önüne atacaksınız. Ondan sonra çıkacaksın diyeceksin ki Rafa Silva işte biz idare edin dedik. Neyi idare edin dedin? Benim yapacağım bir şey yok diyor mesela Sergen Yalçın. Senin yapacağın çok şey vardı. Öyle Beşiktaş'ın gelecekle alakalı planlar yaparken mesela tekrar Beşiktaş'ın başına teknik direktör olacağını düşünecektin. Ekolde sallamaya bu işler benzemiyor. Çok bariz örneği var. Geçmiş dönemdeki yaşadığın futbolcularla alakalı yaşadığın sıkıntılar vardı. Ne vardı mesela? Balotelli örneği vardı. Balotelli'de sıkıntı yaşadın. Geldin Rafa'da sıkıntı yaşadın. Eto'o örneğini veriyorsun ama bunlarda da sıkıntı yaşadın. Oyundan çıkardık, ne yapalım? Cristiano Ronaldo da oyundan çıkıyordu. Messi de oyundan çıkıyor. O adamlar kırk yaşında oyundan çıkıyor. Bu oyuncular kırk yaşında oyuncu çıkıyor. Bir de Rafa takımın en iyi oynayan oyuncusu. Kulübü mesela şey dedi Sergen Yalçın. Kulübü tehdit ediyor menajeri. Ne demiş olabilir mesela?
Kulübün kapısına balta vuracağım. Kulübü Sergen Yalçın'ı da öldüreceğim. Serdal Adalı'yı da öldüreceğim mi dedi. Bunu mu söyledi? Ne dedi yani? Sergen Yalçın'ın bir o kadar hatası vardır. Serdal Adalı'nın bir o kadar hatası vardır ama her ne olursa olsun kardeş burası Beşiktaş. Kimse kusura bakmasın. Burası Beşiktaş. Kendisi açıklaması vardı ekolde. Ben olsam Rafa'yı almazdım, oynatmazdım diyen kendisi. Soru soruldu. İşte doğru düzgün cevap veremedi. Ekranda senin söylediğin şeyle alakası var mı Rafa'nın performansının düşüklüğünün denildi. Hani sen böyle böyle söyledin Rafa'yla ben olsam almazdım dedin bundan dolayı. Orada mesela baya baya böyle ekran başında kıvrandı yani. Cevap veremedi bu soruya. Cevap veremedi. Söyleyemedi yani. Diyemedi ki ya kardeşim benimle ne alakası var? Ben böyle bir şey söyledim. Ben kendisiyle konuştum. Böyle bir şey söylemedi. Oysa neydi? Beşiktaş'ın başına geldiği andan itibaren Rafa oynamak istemiyordu. Niye? Çünkü kendiyle alakalı söylenenleri duydu. Bunları duydu. E bunu da duyunca ister istemez Sergen geldiğinde oynamak istemedi. Bak Serdal Adalı. Şimdi çıkıyorlar ikisi beraber kakara kikere. Sanki basın toplasın, toplantısı değil de şey yapıyorlar orada. B K M'de gösteri yapıyorlar. Sanki bana orada güldür güldür şovu izliyoruz. Öyle rezillik kepazelik olmaz. Yani sorulara cevap vermedi zaten. Ha bak mesela çok güzel yazmış Sinan. Ha mesela bak altmış yetmiş milyonluk yüz elli milyonluk onların tabiriyle futbolcuları idare edebilen bir Okan Buruk varken, Dursun Özbek varken siz elinizdeki Rafa Silva'yı idare edemediniz. Edemediniz. Rafa Silva'yı idare edemediniz. Adamlar bir Icardi'si var, Van Nara'sı var, işte Osurukmen'i var, bilmem kimi var. Hepsi var mesela. Hepsi bu takımda oynuyor. İşte Leroy Sané'si var, Lemina'sı var. Var oğlu var yani, isim say say bitmez. Ama ne oluyor? Dönüyorsun bakıyorsun bu adamlar sonuçta idare edilebiliyormuş. Barış Alper örneğini veriyorsunuz mesela. Birisi yazmıştı. Barış Alper'i idare edemediler demişti. E peki Barış Alper'i yani idare edemedi, ne oldu şu an? Barış Alper gidiyor mu? Ve o takımda mesela en son idare edilecek kişi belki Barış Alper. Osimhen idare ediliyor. Icardi idare ediliyor. Leroy Sané idare ediliyor. Lemina idare ediliyor. İşte Torreira'sı Moreira'sı hepsi idare ediliyor. Barış Alper. Kardeşim senin en değerli oyuncu Rafa Silva. Sen bunu idare etmen lazım. Bırak Barış Alper'e takılma. Geç bunu. Kaptanlık istememiş. Sergen Yalçın'ı gelir alacaksın. İş işten geçecek. Sana kaptanlık verelim. Kavga edecekler. Aralarında problem verecek. Çıkacak. Kavga şey kaptanlık verelim demiş de Rafa Silva kabul etmemiş. Sen o kaptanlığı Orkun Kökçü'ye değil Rafa daha önceden bu takımın başındayken verecektin. Ha o zaman kabul etmiş olsaydı, etmemiş olsaydı tamam derdim ama aralarında Sergen'le tartışma çıkmış, problemler olmuş. Sen çıkmışsın şey diyorsun. Kavga etmedi. Solskjaer'e çıktın dedin ki üç transfer dönemi ne ihtiyacı olan bir teknik direktör Beşiktaş'ın teknik direktörü olamaz dedin mesela. Böyle bir şey söyledin. Ya ben günü kurtarmaya gelmedim. Sonrasında da kendin açıklama yaptın. Ben günü kurtarmaya gelmedim. Geleceği kurtarmaya geldim dedin. Doğru mu? E, Solskjaer'e üç transfer dönemi istediğinde demediğinizi bırakmadınız ekran başında. Ha, ne olacak? Oradan o zaman da söylemediğinizi bırakmadınız. Şimdi kendin üç transfer dönemi istiyorsun. Rafa Silva'nın maaşıyla alakalı Serdar Adalı'ya soru geldi. Rafa Silva'nın maaşını Beşiktaş mı ödüyor? Beşiktaş ödüyor. Kim ödeyecek? Yani Hüseyin Yücel'in ödediği yönünde açıklamalar vardı. Demek ki Hüseyin Yücel ödemiyormuş. Beşiktaş ödüyormuş. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Ama şu kafadayım bak. Gerçekten şu kafadayım. Her ne olursa olsun. Her ne olursa. Bu kadar sıkıntı da olmuş olsa, bu kadar problem de olmuş olsa. Eğer ki zamanında Fikret Orman olmuş olsaydı ne basın toplantısı yapardı ne bir şey yapardı biliyor musun? Çıkardı olay olduktan sonra kardeşim burası Beşiktaş. Oynuyorsa oynasın, oynamıyorsa gitsin derdi. Bu kadar dallandırıp budama, budaklamazdı yani. Bir Rafa Silva konusu Beşiktaş'ın gündemine oturdu ya. Saatlerce konuşuyor. İki saattir yayındayız ha. İki saattir. Rafa Silva konusu dönüyor. Ya kardeşim Fikret Orman olsa çıkıp tek söyleyeceği tek bir şey var. Kardeşim burası Beşiktaş. Oynarsa oynasın, oynamazsa gitsin derdi. Bu kadar dallandırıp bu da yok işte biz çok şeffaf bir kulübüz. Galatasaray'dan su sızmıyor ya. Bu kadar şeffaf olman da normal değil bence. Çok söylüyor. İşte bu bütün şeyleri konuşuyoruz. Konuşma abi. Ketum ol. Galatasaray'da niye bir Allah'ın kulu çıkıp konuşmuyor bu konuları? Niye Galatasaray'la alakalı biz kimse bir şey bilmiyor? Biz bir şey bilmiyoruz. Ben günü kurtarmaya gelmedim. Bilmem neyi kurtarmaya geldim. Geleceği. üç transfer dönemi istedin. Ha? Ne oldu? Eduard Graf olayı. Eduard Graf'la alakalı yaptığı söylem. Eduard Graf işte başkanın planı, benim planım değil. Bugün böyle, yarın değişir. Açıklaması böyle. Yani ne demek istiyor? Bugün burada, yarın bilmem ne olup gidebilir diyor yani. Bir de şöyle bir şey var. Yok bilmem nişanlısıymış, yok bilmem bir yerdeymiş, yok Almanya'dan Beşiktaş yönetiyor. Ya rezilliğin daniskası ya. Kepazeliğin daniskası. Beşiktaş'ın scout şefi Almanya'dan Beşiktaş'ı yönetecek. Ya böyle bir kafa var mı ya? Böyle bir kafa var mı? Yok nişanlısıyla bilmem bir şey olmuş. Yok anasıyla bilmem bir şey olmuş. Babasıyla bir şey olmuş. Ya beni ilgilendirmez abi ya. Beni ilgilendirmez abi. Beşiktaş'ın scout şefi gelir Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde ya da statta neredeyse işte. Oturur orada görevini yapar abi. Dünyanın parasını alacaksın. Defolsun gitsin. Ha gitmesine karşı olmayan insanlar vardır. Destekleyen insanlar vardır Eduard Graf'ı. Kardeşim kalsın ne transferler yapacak bir görelim diyen vardır. Ama ne dedi? Sergen Yalçın'a göre dedi biz bir sistem oturtmaya çalışıyoruz. Sergen Yalçın'a göre dedi hoca çalışma yapıyor. Ona göre bundan sonra yapılacak transferlerden o sorumlu olacak. Onu eleştirirsiniz dedi. Tabii bunu esprili bir şekilde söyledi ama işin gerçeği bu yani. Bundan sonra Eduard Graf da yol ayrımına gidilecek. Fatih Doğan'a giydiriyor. Diyor ki iki tane diyor şey vardı. O zamanlarda sportif direktör vardı diyor. Lan bu daha büyük bir utanç tablosu ya. İki tane sportif direktörün varken senin futbolcun kazıklanıyorsa, araba satışından yüz yirmi bin lira geçiriliyorsa bu daha büyük bir vukuat ya. Adam bir de utanmadan bunu söylüyor ya. Bari de ki ilgilenmediler, sportif direktör yoktu de. Lan konuştukça battılar ya. Yani vizyonsuz olduklarını bir kez daha gördük. Sergen Yalçın problemin, ben bak burada hangi ayın yayınıydı? dört, dört ay önceki yayın mıydı? beş ay önceki yayın mıydı? Arslan hoş geldin. Çözüm iki tarafında zarar görmeyecek şekilde ayrılmak bence, yoksa zarar görür iki tarafta. Ben fikrim yani. Zararın bu şekilde çözüme kavuşturulacağı Rafa'nın yol ayrımına gitmesi. Gidiyorsa defolsun gitsin ama parayı getirsin gitsin. Ya şöyle bir şey. Şimdi Sergen Yalçın'a ben dört beş ay öncesinde buraya geldiğimde şöyle bir şey söyledim. Kaç ay oldu bilmiyorum. Farazi olarak söyledim, örnek olarak söyledim. Kaç ay oldu Sergen Yalçın buraya geldi? Atıyorum dört ay oldu, işte üç ay oldu, neyse. O dönemde gelmeden önce ben burada ekran başında söyledim. Kendimi paraladım. Dedim ki ya kardeşim bak sen kendi Ekol T V'de çıkmış olduğun Candaş Tolga Işık'ın programında söylediğin şey şu. Kardeşim ben olsam Rafa'yı almazdım, oynatmazdım diyen sendin. Bu sen eğer Beşiktaş'ın başına teknik direktörü olarak gelirsen sıkıntı olur dedi. Ne dedi Sergen? Çıktı söyledi, dedi ki ben dedi geldim Beşiktaş'a dedi gitmek istiyorum demiş. Direkt Rafa söylediği şey bu.
Direkt adam bunu söylemiş. Ben gitmek istiyorum demiş. Ondan önce problem yoktu diyor. Serdal Adalı da aynısını söylüyor. E demek ki Sergen Yalçın geldiği andan itibaren problem olmuş. E bir de şu var mesela. Sergen Yalçın'la konuşmayan birisi Serdal Adalı'yla konuşan birisi. Yani bunu bu kadar görmemek şey olamaz yani. Mesela Serdal Adalı'yla saatlerce konuşuyor ama şeyle konuşmuyor. Sergen Yalçın'la konuşmuyor, Serdal Adalı'yla konuşuyor. E demek ki sıkıntı senmişsin. Ya inanılır gibi değil ya. Ya neyse, bu saatten sonra söylenecek çok da fazla bir şey yok. Ama her şeye bak, bu kadar iletişim problemine rağmen, bu kadar sıkıntıya rağmen İlla Rafa Silva da gitmek istiyorsa yolu baktı izi açık olsun. Ama cevap hakkı da Rafa Silva'ya doğmuştur. Çıkıp bir basın toplantısı yapma gereği vardır. Ha, bu kadar sıçtıktan sonra, bu kadar sıçıp sıvadıktan sonra, basının önünde konuştuktan sonra çıkıp bir de hiç yok, bir şey yokmuş gibi bir de kardeşim gelsin oynasın, kapımız ona açıp açık demek de ya kardeşim ben sana demediğimi bırakmadım, gel bir de oyna. Ya bence muhtemelen kafada Rafa'yı bitirdiler. Maliyetinden dolayı düşünüyorum. altı milyon euro herhalde bundan sonraki kalan süreç içerisinde bir ödemesi var. O ödemeyi yapmamak için böyle olduğunu düşünüyorum. Yani çok iyi niyetli olamayacağım bu konuda. Vallahi Sergen Samsun maçını Rafa oynamadan, bak eğer Rafa oynamaz Sergen Samsun maçını kaybederse o zaman burada hep beraber toplu olarak söyleyeceğimiz bir şey var. Esselatu hayrun minen naun. Geçmiş olsun. Nasıl bilirdiniz rahmetli diye burada konuşuruz. Arkadaşlar dilimizin döndüğü kadar ortalama iki saattir yayındayız. Bir şeyler konuşmaya çalıştık. Beşiktaş'ı konuşmaya çalıştık. Serdal Adalı'nın ve Sergen Yalçın'ın La Fontaine masallarını dinledik. Sizler eğer bu masallara inanırsanız benim elimde daha güzel masallar var. Alice Harikalar Diyarında masalı var. Onu da sizler için bir sonraki yayında önerebilirim, tavsiye edebilirim. Rafa benim gözümde yüzde yüz haklıdır. Şu, şu saatten sonra bunların yaptığı iki açıklamadan sonra benim gözümde yüzde yüz haklıdır. Çıkıp konuşma hakkı vardır. Konuşması da gerekiyor. Bu sorulara cevap vermesi gerekiyor. Ama hiç kimseyle problem yaşamayan Rafa Silva, Gio'yla, Solskjaer'le sıkıntı yaşamayan bir Rafa gün geldiğinde eğer ki Sergen'le sıkıntı yaşıyorsa problemin ana kaynağı kesinlikle ve kesinlikle Sergen Yalçın'dır. Ama bak şunu da söylüyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Her ne olursa olsun gitmek istiyorsa gidebilir. Benim için de önemli değil. Ali gider, Veli gelir. Bizden Quaresma'lar, Guti'ler, Manuel Fernandez'ler, Mario Gomez'ler gitmiş. Yeri doldurulmuş mu? Kısmen doldurulmuş, kısmen doldurulmamış. Önemli değil. Beşiktaş köklü camia. Yani Ali oynamaz, Veli oynar, Veli oynamaz, başkası oynar. Ama Sergen de Serdal Adalı da çok iyi hamaset yaptılar. Çok güzel yağladılar, cilaladılar, balladılar. Beşiktaş büyük kulüp, Beşiktaş şöyle kulüp falan filan. Ee, güzel üs, üs, üzerlerinden güzel ölü toprağa attılar. Ben Rafa'nın yerinde olsam çıkar basın toplantısı yaparım. Bunlara açıklık getiririm. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka yayında görüşmek üzere. La Fontaine masallarını dinlemeye devam edelim biz.